Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Ecrin İsa Abur'un evine hoş geldiniz. Bugün benim arkadaşlar <clears throat> Covid on dokuz hastalığımın ikinci günü. Ee, bugün hep e, yattım, salona geçtim arkadaşlar. E, salonu e, bugün kendime yatak odası yaptım. E, yatak odamda havalandırma e, merdiven boyuna baktığı için oranın camını açınca e, merdiven boyuna gitmesin e, evdeki hava diye salona geçtim arkadaşlar bugün. E, bir de çok canım sıkıldı. Salonda en azından televizyona da bakıyorum. E, canım sıkılıyor, bazen telefonla da uğraşıyorum. Bugün arkadaşlar e, nasılım derseniz, bugün kahvaltıyı e, çok canım istemedi. Sadece bir tane haşlanmış yumurtayla bir bardak çay içtim. E, bugün sırtım e, çok ağrıdı, göğüs kafesim ağrıyor e, ve mide bulantısı var. E, bir de ilaçlarım bugün gelmedi daha. E, dün e, yola çıktığını söylemişlerdi ama bugün e, elime geçmedi ilaçlarım. E, bugün hep yattım arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir şeyi ama hiç canım istemedi. E, kollarım e, kalkmıyor. Sanki böyle bir e, dayak yemiş hissi var bütün e, vücudumda. E, tek başıma salondayım. E, çocuklarım da bugün sadece yanıma yemek, e, kahvaltı, bir de kahve için geldiler. E, başka hiçbir şey için gelmiyorlar. Onların da çok canı sıkılıyor. Anneleri yanlarında olmadığı için. Kapıdan geliyorlar. İki e, halim hatırımı soruyorlar. E, anne biz de çok sıkılıyoruz e, sen olmayınca diyorlar. İnşallah arkadaşlar bu hastalığı hep birlikte sizlerin duasıyla atlatmayı Rabbim nasip edecek. E, o kadar güzel mesajlar aldım, o kadar güzel telefonlar aldım ki arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. E, ben iyi ki bu YouTube ailesine girmişim. İyi ki sizin gibi kalbi, yüreği güzel insanlarla tanışmışım. E, hiçbir şey istemiyorum artık hayatımda arkadaşlar. Para, YouTube'da para kazanmakmış, e, çok izlenme, çok e, para kazanmak falan istemiyorum. Sizin gibi değerli, sizin gibi kalıcı arkadaşlarım e, olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hastalığımızda olsun, e, mutluluğumuzda olsun. Hep yanımızda oldunuz. Allah hepinizden razı olsun. E, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. E, bugün sizlere akşam yemeğimi e, göstermek istiyorum. Bugünkü yemeğimi eşim ve Rabia ve Rümeysa hazırladı arkadaşlar. Allah razı olsun. Onlar daha iyiler. İnşallah onlara bulaşmaz. E, tek temennim o. E, ve bana yapmış oldukları yemekleri sizlere göstereyim. Bugün canım e, hiçbir şey istemiyor ama tabii ki bu hastalıkta iyileşmem için yemem gerekiyor.
Onun bilincindeyim. Çok su içiyorum. Sirkeli su içiyorum e, bol bol. E, İnşallah hep birlikte dediğim gibi günlük vloglar paylaşarak e, nasıl geçtiğini, nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Ama bugün hiçbir şey yapmadım. E, yattığım yeri bile toplayamadım arkadaşlar. Çünkü gücüm yok bugün. O yüzden de e, salondayım. <laughs> Salona nasıl e, koltuğu açtım, nasıl battaniyeleri falan serdim. E, sabahtan beri yatıyorum. E, buyurun size video e, yemeklerimi çekeyim arkadaşlar. E, bugünkü menüm. Dünkü menüm e, çekmiştim, paylaşmıştım. Bugünkü menümü de paylaşıyorum. E, bu yemeği yapan e, eşim ve çocuklarıma Allah razı olsun diyorum. E, evet arkadaşlar, bugünkü menüm e, sarımsaklı yoğurt. E, arkadaşlarım söyledi. E, YouTube ailesinde hemşire arkadaşlarım da çok oldu arkadaşlar. Hepsine çok teşekkür ederim. Çok değerli sağlık çalışanları benim için, onların değeri, kıymeti asla e, bir şeyle ölçülmeyecek derecede kıymetliler. Sarımsaklı yoğurt yemem istedi arkadaşım. E, eşim saç tava yapmış arkadaşlar. E, eşim e, turşu aldırdı. E, turşu suyu koymuş eşim istesin diye. Meyve suyu var. Yanına da salata yapmışlar bana arkadaşlar. Ve e, benim için e, her şeyi plastik e, almışlar. Plastik tabak, e, plastik çatal, e, plastik e, bardak almışlar arkadaşlar. Bugün Rümeysa e, kızım markette çalışan arkadaşına, dostuna evimize alışveriş yapması için e, liste gönderdi. E, Allah razı olsun arkadaşından evime üç yüz milyonluk alışveriş yaptı geldi arkadaşlar. E, benim burada eşim dostum var. E, çevrem de var ama bir telefon dahi açmadılar. Kendi köylüm, kendi akrabam, kendi arkadaşlarım bile geçmiş olsun, bir ihtiyacınız var mı, eksiniz gediğiniz var mı diye. E, zannetmeyin ki arkadaşlar bu hastalık bugün benim kapımı çaldı ama yarın sizin kapınızı çalmayacak. Siz e, bu durumu yaşamayacaksınız diye düşünmeyin, olur mu? E, ille e, yabancılarda o kadar iyi insanlar var ki hiç tanımadığım e, sağlık mahallesinde oturan e, kızımın arkadaşı geldi ve benim her şeyimi aldı. E, kuru, e, kuru çerezden, e, etten, e, zepse meyveden her şeyimi Allah bin kere razı olsun. İnşallah e, güzel kalpli kızımızdan da. Evet arkadaşlar, burada da sirkem var, e, suyum var. E, suyu sirkeyle içiyorum arkadaşlar. E, <laughs> kahve de içmiştim. E, kahve fincanını mutfağa kendim e, götüreceğim. Çocuklarım mutfaktan çıktığı zaman makineye direkt koymak için hiçbir şekilde onların eline bir şey vermek istemiyorum. E, onlara hastalık geçmemesi için. Bugünkü menüm arkadaşlar, e, bana afiyet olsun. Bugünlük bu kadar. E, sizlere tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki İyi ki biz bir aile olduk arkadaşlar. Burası benim salonum. Ee, televizyonum duruyor. <laughs> Rümeysa'mın çeyizleri yerleştiremedim arkadaşlar. Burası benim salonum. Kendime ait. Hiç kimse yok. <laughs> Bazen kitap okuyarak, bazen telefon, bazen televizyonla zaman geçiyor işte arkadaşlar. Ee, sizlerin canlıları olursa canlılarına giriyorum ama salonda da internetim çok çekmiyor. Bu masada da eldivenlerim var arkadaşlar. Maskem var. Kullan, e, yeni daha kullanılmamış bunlar. Her şeyi hazırladılar kızlarım. Ee, dışarıya e, lavaboya falan giderken maske ve eldivenle çıkıyorum. İçeriye gelirken onları e, direkt kendi çöpüme atıyorum. E, çok dikkat ediyorum. İnşallah bir an evvel de atlatıp e, tekrar eski günlere dönmek istiyorum arkadaşlar. Herkese Rabbim evinde huzur, sağlık, mutluluk e, nasip etsin. Kimseye bu hastalığı yaşatmasın. Yaşayan kullarına da bir an evvel şifa versin Allah. E, sizleri çok seviyorum. Ecrin Nisa Abr'ın kanalında kalın arkadaşlar. E, bugünleri birlikte atlatalım. Hep birlikte e, birbirimize e, yoldaş olalım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.